Cihangir, gel bakalım. Biz bu Antep fıstığı ağaçlarını dişisinden kalem yaptık. T aşısı yaptık. Bak bu tutmuş. Buradaki de tutmuş. Sadece bunda tutmamış. İki tanesi tutmuş sadece. Aşağıda daha var. Onlara da bakalım.
Ben gelmiyorum.
Aşılardan tutmayanı seneye bir daha yapıyoruz. Bu senelik fazla yeter. Seneye tekrardan aşı sezonu geldiği zaman bu da gördüğünüz gibi yine T aşısı. Görüyorsunuz. Bu da tutmuş. Bu yaklaşık üç haftalık bir aşı. O aşı dışındakilerini artık kesebiliriz. Başka nerede var yakınlarda? Benim en çok merak ettiğim şurada bir ağaç vardı. Büyük bir ağaç. Hah, ağaç şurada. Onu da tutmuş mu onu merak ediyorum. Ağaç o kadar büyümüş. Erkek mi dişi mi olduğunu anlayamamışım. Ağaç bu sene erkek olduğunu belli etti. Biz de ona aşı yaptık. Gördüğünüz gibi her tarafı kaplamış. Konağın içerisinden aşının nerede olduğunu tespit etmeye çalışıyorum. Heh, burada şu. Bu tutmuş. Şimdi diğer kollarına bakacağım. Şimdi
Yani bu aşının bir tanesi yeterli olmuyor mu?
aşının bir tanesi yeter. Bu ağaç biraz büyük olduğu için iki tane de bırakabiliriz bunu. Bakayım. Nereye bağlamışız? Heh, burada. Evet, bu da tutmuş. Maşallah bu sene bereketli bir sene. Bak bu bir, bu iki. Üçüncüye bakalım. Umarım üçüncü de tutmuştur. Evet, üçüncü de tutmuş. Üç aşı yaptık. Üçüncü de başarılı bir şekilde tutmuş. Görüyorsunuz değil mi? Bunun biraz daha ışkını daha fazla. Antep fıstığı aşısı bu şekilde oluyor. Biz buna T aşısı diyoruz. Bu şekilde evet, çizip T şeklinde de böyle çiziyoruz. Ortasına dişi yerleştiriyoruz. Sezon bitmeseydi aşıyı da size gösterecektim. Ama yine bir tane deneme yapabiliriz aslında. Peki şimdilik görüşürüz.